Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımın bana yaptığı şey. Şimdi içinde Epic var, Leo var, Lemo var, Please var. Epic diyorum arkadaşlar. İnşallah Epic çıkar. Şuradan açacağım. Arkadaşlar gerçekten de doğru bilmişim. Şimdi sen çiz diyor arkadaşlar. Epic çıktığı için böyle bir Roblox karakteri yapmış. Tatlış. Çok tatlı yapmış. Evet arkadaşlar, burada Squishy'de ne kullandığını merak etmişsiniz hepiniz. İçinde tabii ki de Migros poşeti koymuş bakın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı, paylaşmayı. En yakın arkadaşlar size belki size birkaç şey gönderebilirim. Yani artık ben charm yapıyorum. Onu söyleyeyim. İsteyen yorumlara yazsın nasıl bir charm istediğini. Veya istediği kitap ayrıcını falan, istediği şeyi.